Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Peygamber Efendimiz İsa aleyhisselama atılan iftira. İsa peygamber de iftiralara uğrayan peygamberlerden biridir. Onun hakkında şunlar uydurulmaktadır. Arkadaşlarıyla içki içerlerken annesine "Ey Allah'ın kölesi, bize içki getir" demiş. Subhanallah. Bunun gerçek dışı olduğunu ispatlayan iki unsur mevcuttur. Birincisi, peygamberler büyük günaha düşmezler. İçki içmek de büyük günahtır. Ayrıca bu durum peygamberlerin sıfatlarına da terstir. İkincisi ise hiçbir peygamber annesiyle bu şekilde konuşmamıştır ve konuşmazlar. Normal bir Müslümanın bile annesiyle bu şekilde konuşması doğru değilken peygamber olan biri nasıl böyle konuşsun ki? Başka bir iftirada da şöyle anlatılmaktadır. İsa peygambere biri tokat atmış, o da diğer yanağını çevirmiş. Yani buna da vur der gibi. Bu mesele de kesinlikle yalandır. Çünkü yüze tokat atmak günahtır. Bir peygambere tokat atmak ise küfürdür, insanı dinden çıkartır. Bir peygamber nasıl küfre razı olabilir ki? Bu kıssaya göre İsa peygamber o adamı küfre davet etmiş gibi olur. Bu da bir peygamber için imkansızdır. İsa peygamberin çarmıha gerildiği veya öldürüldüğü iddiası da kesinlikle doğru değildir. Onu öldürmeye geldiklerinde melekler onu, yani İsa peygamberi alıp ikinci göğe çıkarmışlardır. Bir zaman geldiğinde tekrar yeryüzüne indirilecektir ve bir süre yaşayıp sonra ölecektir. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde geniş bir şekilde zikredilmiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz İsa Aleyhisselam sahabeleriyle, yani havarileriyle birlikte otururken dedi ki İsa Aleyhisselam mana olarak, kim dedi benim yerime geçecek, benim yerime ölecek, lakin cennette de benim ebediyen dostum, arkadaşım olacak. Aralarından en genci ayağa kalktı, dedi ben dedi ya Resulallah. İsa Aleyhisselam onu oturtturdu. Tekrar sordu. Kim dedi benim yerime geçecek, benim yerime ölecek ama cennette de ebediyen benim arkadaşım, dostum olacak. Aynı genç tekrar ayağa kalktı. Ben dedi ya Resulallah. Yine onu oturtturdu. Üçüncü kez tekrarladığında aynı genç tekrar ayağa kalkınca ben ya Resulallah deyince İsa Aleyhisselam dedi ki tamam işte o sensin. O anda Allahu Teala o gence İsa Aleyhisselam'ın suretini verdi. Şekil olarak ona benzedi. Ve evinin tavanı açıldı, melekler geldi. İsa Aleyhisselam'ı göğe kaldırdılar. Yahudiler gelip, Yahudi askerleri gelip bastılar ve İsa Aleyhisselam'a benzeyen o adamı alıp götürüp çarmıha onu gerdiler.
Ve onu öldürdüler. Meryem aleyhisselam bu gence bakıp ağlıyordu. Bazı işte İsa aleyhisselam çarmıha gerdirildi, öldürüldü diyen bazı hoca vasfındaki insanlar da diyorlar ki işte Meryem niye o zaman ağladı? Meryem aleyhisselamın ağlaması o gencin durumuna ağlamıştı. O da biliyordu onun İsa aleyhisselam olmadığını. Nitekim işte göğe kaldırılmıştır ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kıyametin büyük alametlerinden olarak İsa Aleyhisselam tekrar yeryüzüne inecektir. Şam'da, Dimeşk'te beyaz minareli caminin üzerine inecektir diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde mana olarak buyurmakta. O zaman o cami yoktu, beyaz minaresi yoktu Peygamber Efendimiz dediği zaman. Ama şu anda o cami mevcuttur. İsa Aleyhisselam'ın ölmediğiyle alakalı da ayet-i kerimede açık bir şekilde bildirilir zaten. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 157. ayet-i kerimesinde mana olarak buyuruyor ki halbuki onu yani İsa'yı ne öldürdüler ne de astılar. Fakat öldürdükleri onlara İsa gibi gösterildi. Bu da açık bir delildir. İsa Aleyhisselam'ın ölmediği, öldürülmediği ve ayet-i kerimelerde geçiyor onun tekrar yeryüzüne ineceği, indikten sonra yaşayacağı, hani yeryüzüne inecek İsa Aleyhisselam 40 sene sonra vefat edecek. Onu cenaze namazını kılacaklar, kefenleyip defnedecekler. Nereye? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında boş bir kabir vardır. Oraya defnedecekler. Bununla alakalı birçok hadis-i şerifler vardır. Allahu Teala bizleri ehli sünnet inancında sabit kılsın. Bu inanç üzere sabit kalarak son nefesimizi de bu şekilde teslim etmeyi bizlere nasip eylesin. Allahu Teala Peygamber efendilerimize atılan iftiraları da uyararak, insanlara açıklayarak, insanlara haberdar etmeyi bizlere nasip eylesin. Mükafatı Allahu Teala'dan bekleriz.